Dostlar selamlar. Soissons'tayız. Bugün susturuculu sniper oynayacağım. Çok beğenmiyorum ama bir susturucuyla oynamayı istedim. Aha.
Bende de aynısı var.
Adamlar karşımızda direkt.
Karşıya bak la.
Oğlum elli tane zırhlı geliyor Emre.
He la.
Piyadeler nerede? Sorması ayıp. Oğlum bu kaç tane zırhlı lan?
Oo geldi geldi geldi. A'ya geldi.
Bir saniye. Oğlum çok garip gidiyor ya bu silahın mermileri. Cidden bak.
Değil bu arada. Enfield.
Kanka harbi çok garip gidiyor ya. Baksana. Hah. Yavaş gidiyor yavaş. Sıkıntı o.
Aynen. Sesi çok güzel ama la.
Hı.
Warzone şeysine.
Önümüzde. Öldü. Sesi çok iyi evet. Ondan oynayasım geldi zaten. Aha gelmiş gelmiş. Yakın. Ha önümde.
Ha orada.
Bombam yok.
yetmiş iki. O da öldü.
Biri daha öldü. İsa. Dostlar videoları beğeniyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
doksan.
Biri daha gitti.
Gördüm. Şu, şunun arkasında.
Neyin?
Allah'ım. Yolda yolda.
Aa yakın mı? Git. Öldü biri.
Hit.
Diğeri de öldü.
seksen.
Diğeri de öldü. Diğeri de öldü.
Helal. Onur.
Geldim.
İşaretledim.
Aynı mı? Aynı yer mi?
Evet.
Tamam orada taarruz var. Alır herhalde bizim taarruz yani.
Öldü, o da öldü. Tamam, B'yi alabiliriz diye orada.
Sniper duydum. Aynen. Duydum seni bak duydum.
Aa gördüm.
Helal.
altmış dokuz.
Vurdular lan.
Öldü.
Ee, onun sağından da sniper geliyor. Gözlem atma. Aha ileride de var. Yalnız mermim bitecek biliyor musun?
Öldü o da.
Helal lan.
O da öldü. Hepsinin ikisine de yüz vurdum.
Helal. Aha.
doksan.
Biri daha gitti.
O sen miydin lan?
Adam var da önümde. Engebe var.
Onur evlerde evlerde.
Engebe var göremiyorum. Mermi yok. Oy. Nereden vurdu lan o? Güzel vurdu bu arada çocuk.
Yüz de yiyor bazı.
Geldim. Aa, aa, aa. Hit. Oy. Emre.
Tamamladım.
Eski günlerdeki gibi ha.
Abartıyız.
Best duo.
Eski günler. Abdülhey Polat ikilisi.
Ha. Bak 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 evde evde bak.
Onu gördüm. Allah'ım öldüm. Teleskobu gel.
Öldü.
Çağrı kaçmaz.
O nereden vurdu seni? <laughs> Arkadaş.
Aynı yerden ev, evlerden.
Ben bir sniper değiştireyim ya.
Oy.
Ya da bu iyi ya.
Oh mis gibi mis gibi. Buradan çatır çatır indiriyor Emre.
Köprü.
Git.
doksan. Helal. Tamamla.
O. Önümüz önümüz.
Paranın üstünü tamamla.
Evlerdeler gene. Bak gördün. Oo kalabalık. Biri daha öldü. Emre önümüz önümüz.
Helal olur.
Çok parlamıyor mu? Aşırı parlıyor bu arada.
Vur şunu.
yetmiş beş. Helal lan sana.
Tamamladım. yirmi beş.
Biri geliyor, biri geliyor. Bak pompalı pompalı. Vuramıyorum adamı.
O da öldü.
Oğlum nereye gidiyor bu mermi? Ha doksan dört. Oo Emre sağdan gelenlere bak.
Helal. Allah'ım teleskopik. Öldüm.
Öldü kanka. Biri daha öldü. Sen ne yapıyorsun lan?
Ben geri geldim. Öldü. Onur bak şura.
Biri daha öldü.
Oha. Ayağa kalkıyor.
Biri daha öldü.
Helal.
<laughs> Dostum.
Onur indir.
Mermi azalıyor ya. Vuramıyorum ya. Çok önüne sıkıyorum.
Ana değmedi. Onur.
Yavaş. Nerede? Ha gördüm. Öldü.
Ohuhu.
Gördüm bak bak onu gördüm.
Yerde yatıyor. Yerde yatıyor.
Bak şimdi bak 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 izle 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 bak bak. Aa hadi be kaçırdım.
Öldü.
Helal lan.
yirmi, yirmi sekiz.
Helal lan Emre sana. Emre bir şey diyeceğim. İki mermim var lan benim.
Oğlum sağda adam gelir mi? Evet. Düşündüğüm oldu.
Nerede?
Ay içeri girdi. Parabellum.
Oo şerefsiz. Bu daha yeni vurduğumuz herif. Emre bizim izimizi sürmüş bu.
Evet.
Oo bayağı kalabalık ora.
Öldü o.
Git. Öldü biri.
Yeni öldü bu arada. Ölmemiş.
Ya tank bana sıkma be kardeşim ya. elli kişinin arasında. Geldi tank geldi.
Onu öldürürüz. Bak hele elli dokuz yedi headshot. Model bin dokuz yüz.
Lan şunu vurun. Oo evin içine bak, evin içine bak.
Evin içine bak. Mortar izle şimdi. Bir mortar.
Tamam lan düştü düştü. Tertemiz.
Öldü hepsi. Bir mortar daha. sekiz.
Yahu.
Bitti.
Lan adam yere yatmış. Eşek herif, orada ne yapıyorsun sen? Neyse bitti. Güzel. İlk şeyi güzel savunduk. on numara savunduk.
Hava da kararmış.
Emre o kulübe şurada mıydı? Aynen. Şuradaydı, gel.
Önümüz adam biliyor ne?
Oğlum sağ tarafta hep zırhlılar var lan. Aha. doksan sekiz. Helal lan. Kim vurdu onu? Emre gel gel gel.
Arkada adam var.
La.
Geldim.
Sağ sağ sağ.
Allah.
Helal. İşte ora orayı mı tutsak ya? Birimiz orayı mı tutsa, ne diyorsun?
Sağdan çıkmamız lazım.
Ben girdim. <clears throat> Buraya girdim de burada hiçbir şey görünmez ki.
Lan A'da bir... yetmiş iki.
Aa, almışlar.
seksen. Evet.
Geldim. Aa oğlum süper ağır tankları var ya.
Önüme nasıl vuruyor? Arkadan nasıl vuruyor?
Süper ağır tankları var. Biz onu unuttuk Emre.
Aa burada işte süper ha.
Aynen.
Bu patlamaz ki. Bak hele ayı ayı.
Tam daha sniper vardı da şurada.
Üf, headshot'a bak bak. Oğlum az kalmış canım.
Aynen.
Patlasın o zaman.
<clears throat> Çok da az değil Emre'den daha. Ananı avradını geldi.
Yok sniper bırak bence. Çok yakın oldu. Ben bir bara, bara geçeyim ya da şey Henry Gele'e geçeyim. A'ya baksana.
O ne lan? Peri, periskopmuş. Oğlum. Ben bir gözlem attım da. Kim var lan A'da? Aa çok kalabalık.
Aa abartı. Headshot.
Yattı yattı yattı. Öldü.
Öldü. Biri daha var arkasında.
Aha tuzaklı bombam öldü lan biri. <laughs> Eşek seni.
Bura dolu. Sızdım.
Sız sız sız.
Onur.
Arka. Sağdan soldan her yerden sıkıyorlar şu an ya. Çok kötü kaldım ortada.
Öldü. Çekirdek de tek atıyor. Bu nasıl işler?
Canın azdır büyük ihtimalle.
<laughs>
Çıkabilirse asker şeyden. Duvardan. Dur bak şimdi. Biliyorum ben bunları. Ne yapacağım şimdi.
Gitti biri.
<laughs> Helal lan. Aha.
Tank var.
O öldü biri daha.
Ananı.
Emre sol.
Sanitäter!
Oğlum sağdan da şimdi sıkacaklar.
O da öldü.
Ben biraz yer değiştiriyorum. Bak.
Bağırtıya bak.
Geldi yanıma.
O da öldü.
Biri daha öldü.
Hii, bombaya bak. Öldüm, geldiler aşağı.
We have taken objective butter.
Tamam bizim ta arkam ne alaka?
Ortak ölme.
İkisi, ikisi öldü.
Helal la. Ah! Ne oluyor?
Ne oluyor? Aha sniper denedi bana.
Çok sniper var ya oğlum ya.
Var var sniper çok.
Ben bombalama yapayım lan.
Emre en sağda bir tanesi.
Bak şimdi bombalamayı izle. Nereyi bombalayayım? Sağı mı? Ha izle olur. Öldü.
Oğlum geldiler lan.
Dayan.
Bizim adamın silahını aldım burayı. İstanbul. Hadi be. Onu da vursam çok güzeldi ya.
Tamam. Ee, sniper ağacı oynamaz ki şu an.
İndi biri. Yo. Mediktin ya ondan dedim. Biri daha öldü. O Erik nerede? O Erik bana gösterin ya o Erik'i. Allah. İki risk alıyor.
yirmi altı.
Oğlum göremiyorum lan Emre, alsana beni. Allah Allah. Nereye yatıyorlar onlar ya?
Tankın sağında az bir şey bak.
İlerledik ya, güzel. Yine savunduk lan, müthiş.
Lan.
Ne oldu?
Önümüzde tank ha.
We have lost objective butter.
Oğlum B düştü, A da düşecek ha.
Tanka bak.
A düşüyor.
Ha tanka düşmanı yak.
Tank geldi. Çok güzel abi.
Onur bize S K F yapacaklar.
altı altı sayıları kaldı adamların. Şurayı çektirmeyin. Düştü vallahi, düştü ya.
We have lost the sector.
Sürdük kamavate.
Retreat to the next sector.
Yine süper ağır tank verdi. Emre ben B'de doğdum bu arada bu sefer ya.
Tamam yanındayım.
Gel gel.
Sürdük kamavat. Ben de sniper'ım bu arada. Ama Mondragor olan sniper.
Nereden gelecekler şimdi?
Onur burada niye kimse yok?
Kanka genel A'da. Aha. Önümde. Git. İki kişi var. İki kişi var önümde. Yan evde. Buraya pencere. Ha? Öldü biri.
Lan da.
Biri daha öldü.
Lan Onur aşağıdan ses geliyor sana.
We are losing objective butter.
Ne oluyor lan?
Buraya kim yanıcı attı lan? Bir evlerde adamlar var. Duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum. S K F Getuman.
Hı. Bak bak bak.
We have lost objective butter.
Ha geldi, bak bak bak. Lan nasıl kaçırdım onu? Hayır. Gördün.
Zırh.
Nerede o?
Bak şimdi adam izle.
Oy. İyi.
Nerede daha?
Yakın ha.
Ha orada. Öldü. Onur aşağı geldi.
Tamam dur dur, bırak gelsin, bırak gelsin. Emre yukarı çıkan birini gördüm, vur, vuracağım onu.
Ananı yandım.
Hop.
Öldü biri.
Anihilatöre geçtim.
Tamam.
seksen bir. Bombayla.
Aa oğlum çok kötü bomba geldi. Ağzımın ortasına. Can aa.
Biri öldü.
Bir şey değilsin değil mi?
Aşağı atlayacağım.
Bir tane daha var.
Bir daha öldü. Yukarı çıkıyorum.
Biri daha öldü. Geldi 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 geldi.
Al şunu.
Aşağı aşağı.
Diğer silah değişti. Tamam.
Biri daha öldü. Oğlum kaç kişi? Burayı nasıl savunduk lan Emre?
<gasps> Yukarı çık.
Tank tank savar mı çekti biri?
Öldü. Oğlum anihilatör neydi lan?
Anahtar çok iyi ya.
Tank, o ne yapıyor? Tank sağa çıktı. Senin aşağında.
<laughs> Değil mi? Ses duydum çünkü.
Evet.
Hah. Aha.
Zanitaita.
Lan hayır.
Onur geldiler. Onur.
Biri daha var yanımızda.
Geldiler.
Biri daha öldü.
O da öldü.
Lan korktum lan.
Ay yukarı çıkacak aşağıdan.
Emre hayır. Dur vuracağım onu dur.
Onur.
Dur. Bir daha gösterirse öldü. Öldü kanka. <clears throat> Tuzaklı bombama da öldü.
Allah.
Oğlum burayı ne savunduk lan? Ev açıldı Emre.
Headshot'a bak. Valorant oynuyorum şu an ben ha.
Ev açıldı ev.
E aşırı tabii. Geldiler. Onur. Dinamit. Dinamit.
O kadar uğraştırdılar. Gelmiş gene.
Duruyoruz öyle. Bir şey olsun diye duruyoruz. Ağra gidiyor. Takım yok ki.
Dur bakayım birine. Aa nasıl gidiyor ben onu anlamadım.
Ya seksen vurdum bak hele.
Önde biri. Tamam çekiyoruz A'yı. Aldık aldık A'yı geri aldık. Abo.
Aşağı öldü. Önüm önüm önüm.
Lan adam.
Forces are gone.
Bir tane daha bir tane daha. Emre.
Bir tane daha bir tane daha.
Öldü öldü öldü.
yüz on yüz on. Helal.
Geldim Onur.
Abi ne kadar hızlı ya şu taarruzlar. Emre aşağı.
otuz beş. Onur.
Ne mermisi bitmezmiş lan bunun. Dur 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 dur.
S K F. Light tank. Patladı.
Atladı mı lan? Çok iyi.
Onur ölüm son. Onur Onur son Onur son ölümüz.
Onunu satayım. elli kişi çıktı önüme. Gel gel orayı temizleyelim.
Dur tekrar doğacağım senden. Geldim. dört vurdum bak. doksan altı mı vurdum?
Lan lan lan.
Onur.
Abi oğlum gelmiş. Ya yanıma adam geliyor. Uzaktaki de vuruyor aynı anda. Geliyor mu?
İyi kurtuldun ha. Yok.
Vallahi iyi kurtuldum. Ay Barisaka var şurada.
Petrol mü?
Ya bak. Al. Bir tane daha var.
Bir tane daha. Buradaki kamavat. Orada.
Gördüm. iki iki iki. Hit seksen seksen.
Headshot. elli.
İkisi de low, ikisi de low. Adamlar eşek değil, vurdu, tamam. Bir daha gitti.
Onur. altmış sekiz sen tamamla.
Bro, ağaçtan bir şey gözükmüyor ki. <clears throat> Soldan da atıyor.
E, Onur.
Oğlum ne kadar kötü kaldık lan.
O ölüyoruz.
Çık çık geri çık geri çık Emre. Çık şu araya hadi be.
Öldüm.
Yapma lan.
Öldüm ben. İmkansız kurtulmam. Önünde şey var. Tamam.
Sağdan da ateş alıyorum.
Ölme geldim.
Tamam. Öldüm Emre, can at Emre can.
Aynen çok güzel yanıcı.
Emre Emre Emre.
Adam sağ Free Fire şey yaptı yanıcı.
Harbi.
Sağ. Öldü.
Öldü. Bir tane daha öldü.
Aşağı var aşağı.
Reload'a girdiği zaman...
Aa, Onur Onur Onur.
Aa!
Onur.
Helal lan Emre sana.
Öldü. G G.
G G bu arada. Çok tanka falan öldüm.
A glorious victory for the Empire.
yetmiş yedi kill. Gel. Dostlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Your valiant hearts have shown that you are the true defenders of its values.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
By nineteen eighteen, the Germans had perfected the art of defending in depth.
Emre otuz yedi almış. Güzel.
But at